Arkadaşlar, bir başka ders başlığımız ise dosyalama ve arşivleme. Bir ofis açısından, bir kurum açısından en önemli şey evraktır. Dolayısıyla bir evrakın kaybolmasını asla ama asla istemeyiz. Çünkü hukuki sorumluluğumuz da vardır. Aynı zamanda evrakı saklama yükümlülüğümüz de vardır. Dolayısıyla dosyalama, dosyaları arşivleme bunlar önem arz etmektedir. Dosyalamaya başlamadan önce bir dosya planı hazırlamak gerekmektedir. Çünkü kuruma gelen evrak ve belgelerin bir arada tutulması için bunların sistematik bir şekilde nerede, ne şekilde ulaşabileceğimizi planlamamız gerekmektedir. Bu belgelerin daha öncesinden hazırlanmış bir konu başlıkları şeklinde hazırlanabileceği gibi kodlanma sistemiyle de söz konusu olabiliyor dosyalanması. Bunlara bu derste değineceğiz. Dosyalamanın amacı arkadaşlar aslında evrakın aslının zarar görmemesi, emniyetli bir şekilde saklanması, evrakların birbirine karışmasını önlemek, arşivleme için temel oluşturmak. Çünkü bu evrakları dosyaladıktan sonra belli bir tarihten sonra da arşive alınması gerekmektedir. Bunların kolay bir şekilde zaman kaybı yaratmayacak şekilde hazırlanması gerekmektedir. Dolayısıyla bir ofiste muhakkak ama muhakkak bir ofis dosyası olmalı. Ekstra bunun dışında işlemleri yapabileceğimiz birer kopya daha bulunması gerekmektedir. Bu dosyalamayı yaparken, dosyalamaya başlamadan önce ilk amacımız fihrist hazırlamak olmalıdır. Fihristi bir kitabın içindekiler bölümü gibi düşünebiliriz. Nerede, neyi, ne şekilde, hangi sıralamada bulabileceğimiz konusunda bize fikir beyan edecektir, kolaylık sağlayacaktır. Dolayısıyla fihrist hazırlamak çok önemlidir. Bunu en çok vekaletnamede yaparsanız büyük bir kolaylık sağlayabiliriz. Şöyle düşünün, bir avukatlık ofisinde vekaletname aslı klasörü olması gerekmektedir ki biz adli işlemleri bu vekaletnamenin bir kopyasıyla yürütmekteyiz çünkü. Bu kopyaları aslı gibidir yapmak ve imzalamak suretiyle adli işlemleri yürütmekteyiz. Dolayısıyla vekaletlerin aslının bulunduğu bir klasör, bu vekaletnamelerin belki kuruma geliş sırasıyla da yapılabileceği gibi isimsel sıralama da yapılabilir. Bu sizin tamamen hangisi daha kolayınıza gelecekse, hangi kodlama yöntemi daha kolayınıza gelecekse ona ilişkin sizin tercihiniz olacaktır. Kodlama yöntemlerinden bahsedeceğiz ilerleyen aşamalarda.
Dolayısıyla dosyalamanın amacı aslında özellikleri de diyebiliriz buna. Kolay ulaşılabilirlik, ekonomik olması, işte basit olması, yani sizin dışınızdaki birinin de dosya bölümüne girdiğinde hangi dosyanın hangi yerde olduğunu basit bir şekilde anlaması ve bulabilmesi gerekmektedir. Bu yüzden bu amaçla hareket edilmesi gerekmektedir. Dosyalama sürecinden bahsedecek olursak da fihrisi hazırladık. Daha sonra bir dosya oluşturacağız. Bu dosyanın kimden ne şekilde geldiğinin not edilmesi gerekmektedir. Örneğin bir dosya geldi. A kişisinden bu dosya şu tarihte geldi. Bu bölgeye konuldu. Bir sistem belirlediniz kendi içinizde. Daha sonra bir dosya atama yapmanız gerektiğinde, o dosyada işlem yapılması gerektiğinde B kişisine bu dosyayı atamanızın istendi sizden. B kişiye bu dosyayı atadığınızda bunun da yine B kişisine şu tarihte bu dosya atandı. Bu kadar süreliğine dosya bu kişide kalacaktır tarzında bir not düşmeniz gerekmektedir ki başka bir kişi o dosyaya ihtiyaç duyduğunda dosyanın kimde ve hangi süre zarfında onda olduğunun bilinmesi gerekmektedir. Bu şu açıdan da önemlidir. B kişisinin dosyadaki işi bittiğinde dosyayı sizin teslim almanız gerektiğinden teslim aldığınızda muhakkak ama muhakkak içindeki evrakların tamlığından veya eksikliğinden emin olmanız gerekmektedir. Aksi takdirde sizin sorumluluğunuz doğacaktır. B kişisinden dosyayı teslim aldınız. Dosyada bir eksik görmediniz, yerine koydunuz. C kişisi gelip o dosyayı almak istediğinde daha önce bu işlemi kimin yaptığını görebilmeli. Eğer içinde bir eksiklik tespit ederse bu eksikliğin B kişisinden mi kaynaklı olup olmadığını tespit edilmesi gerekmektedir. Dolayısıyla bu hususlar çok önemlidir. Özellikle kurumsal iş yerlerinde önem arz etmektedir. Butik yerlerde genellikle az kişi çalıştığı için bu tür sorunlar yaşanmamakta. Kimin hangi dosyaya da işlem yaptığı bilinmekte ama büyük şirketleri veya kurumsal ofisleri düşündüğümüz takdirde bunun çok önem arz ettiğini söyleyebiliriz. Yine bu dosyalama sistemine baktığımızda öncelikle dosyalama şekilleri incelememiz gerekmektedir. Dosyalama yatay olabileceği gibi dikey de olabilir. Bazen bir körük dosyayla da söz konusu olabiliyor. Bazen bir çekmecelere konulmak suretiyle, dik bir şekilde konulmak suretiyle sadece ismin soy ismin yazdığı veya sadece tarihlerin yazdığı şekilde de görebiliyoruz. Dolayısıyla çeşitli dosyalama şekilleri vardır. Ofisinizin fiziksel koşulları hangisine daha uygunsa bunu tercih edebilirsiniz. Ona göre bir tercihte bulunmanız gerekmektedir yani.
Bunlara dikkat etmekte fayda var. Gelelim kodlama sistemine. Kodlama arkadaşlar birden fazla kullanılabileceği gibi tek başına da kullanılabiliyor. Yani çeşitli kodlama sistemleri var. Bazen bu kodlama sistemleri tarihsel olabileceği gibi bazen isimsel de olabiliyor. Alfabetik sırayla da olabiliyor. Bunların birlikte kullanılması daha kullanışlı, daha kolay, daha zaman açısından pratiklik sağlayabiliyor. Bazı yerlerde, bazı ofislerde sadece tek bir kodlamanın yeterli olacağı görüşünde. Tabii ki bu yine fiziksel durumlara bakılarak, somut olaylara bakılarak sizin tercihlerinize kalmış durumdadır. En çok yaygın olan alfabetik sırayla kodlama sistemi. Örneğin Ayşe Baca isimli bir kişinin dosyası var. Bu dosyaya siz 2 numarayı verdiniz ve ikinci rafa koydunuz diyelim. Daha sonra Aslı Kale diye bir dosya geldi. Bu dosyanın hangi yere konulacağı konusunda alfabetik sıraya göre. Belki bu 4 dosya sonra geldi. 4. dosyaya koymak isteyebilirsiniz. Belki de diyeceksiniz ki alfabetik sıralama yapmak istiyorum. Ben bunu Ayşe'den önce, çünkü Aslı Ayşe'den önce geliyor. Burada A harfinin yanı sıra yine sistematik olarak, alfabetik olarak S harfinin Y harfinden önce geldiğine dikkat etmekte fayda var. Yani tarihsel yapabileceğiniz gibi isimsel de yapabilirsiniz alfabetik sırayla. Bunu demek istiyorum aslında. Yine örnekleri slaytlarda görebilirsiniz daha anlaşılır olması açısından. Şu an sadece kulak aşinalığı olsun diye anlatıyorum. Diğer bir yöntemse tarihsel, yani kronolojik dediğimiz yöntem. Bu yöntemde de belli başlı tarih aralıklarını seçebilirsiniz. Örneğin 2000 yılı ile 2005 yılı arasında, 2001 ile 2009 yılları arasında bir kronolojik sıralama yapabilirsiniz. Yine bu işçilerin genellikle özlük dosyalarını saklarken daha kullanışlı olabilmekte. Yine bir diğer kodlama sistemimiz bölgesel, yani il bazında, köy bazında, ilçe bazında olabiliyor. Bunları genellikle tapu müdürlüklerinde görmekteyiz. Zira öncelikle köy köy ayrıldığı ya da ilçe ilçe ayrıldığını söyleyebilirim. Dosyaları köy köy ayırdıktan sonra bunların bir de tarihsel olarak 2019, 2020, 2021 şeklinde birlikte kullanıldığını görmekteyiz. Bu birlikte kullanmak zaman açısından daha elverişli, daha pratik bir çözümdür. Dolayısıyla en az iki tane kodlama yöntemini birlikte kullanmanızı tavsiye edebilirim. Bir diğer dosyalama sistemi de yine numaralama dosyalama sistemi dediğimiz birden 99'a kadar, 99'dan ya da 199'a kadar sıralayabilirsiniz. Bunları neyde yapabilirsiniz? Vekaletlerde yapabilirsiniz. Vekaletin aslına ilişkin bir dosya düzenlemek istediğinizde bir hangisi ilk numaralı vekaletname ise bir, daha sonra en yakın tarihli belki 200. vekalet gelmiştir. En yakın tarihli, dolayısıyla en önde olacaktır. Bunlara ilişkin dediğim gibi çeşitli sıralama yöntemleri, kodlama yöntemleri vardır. Sizin için hangisi uygunsa onu yapmanızı tavsiye ederim. Dosyalama sistemlerine değindik. Arşivleme bölümüne geçtiğimizde de bu söz konusu dosyaların belli bir tarihten sonra arşiv alınması gerekmektedir ki yeni dosyalara da yer açılması açısından önem arz etmektedir. Bu neyi sağlar? İşte evrakların kayba uğramasından kurtarır. İşte tespit etmek, ayırmak, arşivden daha kolay bulabilmesini sağlar. Dolayısıyla arşiv malzemesinin gerekli şartlarda saklanmasını da yine sağladığından arşivleme tekniğinin de muhakkak uygulanması gerekmektedir. Arşivdeki dosyaların da belli bir süre saklanması gerekiyor. Arşivdeki dosyaların da sonra süresi dolduktan sonra bir imha süreci olacaktır. Bu imhada da muhakkak evrakların imha edilmesi gerekmektedir ki diğer türlü eski yıllara ait evrakların bulunması daha sonra sıkıntı çıkarabilmektedir. Belli bir noktadan sonra artık imha edilmesi gerekiyor çünkü. Bu hususları çok fazla bilmeniz gerekmiyor. Üstten değindim sadece. Detaylı bir şekilde yine slaytı okursunuz, bakarsınız. Çok açık ve anlaşılır bir şekilde teknikler, örneklerle birlikte desteklendi. Soracağınız bir soru olursa yine tarafıma yönlendirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.